Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu kayıtta sizlere inşallah hiçbirimizin ihtiyaç duymayacağı afetlerde kullanabileceğimiz bir uygulama anlatacağım. Bakalım.
Güvendeyim.
İlk uygulamamız bu arkadaşlar. Güvendeyim. Uygulamaya giriyoruz.
Uyarı. Güvendeyim size bildirimler göndermek istiyor. Bildirimler arasında uyarı. İzin verme. Güvendeyim size bildirim. Bildirimler arasında izin verme. Düğme. İzin ver. Düğme.
İzin ver diyoruz.
Güvendeyim. Sözleşme. Başlık. Güvendeyim uygulaması KVKK ve 18 yaş altındaki kişilere ilişkin bildirim. 1. Güvendeyim uygulaması dahil. 2. Uygulama bilgilendirmesi. 3. 18. Çıkış. Düğme. Kabul ediyorum. Düğme.
Ve kabul ediyoruz arkadaşlar.
Uyarı. Güvendeyim. Konumunuzu kullanabilsin mi? Görünür yerler. 0. Nerede olduğunuzu mesaj ile. Harita. Tam konum. Bir kez izin ver. Uygulamayı kullanırken izin ver. Düğme.
İzin veriyoruz.
Güvendeyim.
Arkadaşlar bu arada Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizlere destek verebilir. Bildirim zil sesini açarak da bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Düğme. Paylaş.
Paylaş. Arkadaşlar
Düğme. Menü.
Menü.
Button. Düğme. Düğme. Menü. Düğme. Paylaş.
Ben bunları daha önceden etiketledim arkadaşlar.
Düğme. Menü.
Menü.
Düğme. Paylaş.
Bakalım bu paylaşta ne oluyormuş.
Açılır pencereyi kapat. Mail. Düğme. WhatsApp. Düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Telegram. Düğme.
bu paylaşım seçenekleri AirDrop dediğimiz alanı açıyor ve istediğimiz kişiye bu uygulamayı gönderebiliyoruz.
WhatsApp. Açılır pencereyi kapat.
Ve kapatıyoruz burayı. Bu da size etiketli olmayabilir arkadaşlar.
Güvendeyim.
Birinci düğme paylaşım seçeneğidir.
Düğme. Paylaş. Düğme. Menü.
İkinci buton
Menü.
menü seçeneğidir.
Geri dön. Düğme.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmuyoruz.
Facebook. Düğme.
Desteğinizden dolayı şimdiden teşekkür ederim.
Instagram. Düğme. Twitter. Düğme. Ayarlar. Düğme. Uygulama hakkında. Düğme. Uygulama nasıl çalışıyor? Düğme. Bildirimler. Düğme. Uygulama hakkında. Ayarlar. Düğme.
Ayarlara tıklıyoruz.
Geri dön. Düğme. Ayarlar. Bak. Kaydet. Düğme. Dil. Türkçe. Görünüş. Sistem mod. Düğme işlevi. Bir kez. Adınızı yazınız. Adınızı yazınız. Metin alanı. Mesajınızı yazınız. Güvendeyim. Metin alanı. 10/20. Mesajınız bu şekilde görülecektir. Ben. Güvendeyim konumum. Enlem. 39. 9 1 3 2 4 9 0 6 7 0 6 8 0 1 6. Mesaj gönderilecek telefon numaraları. Artı 95 x x x x x x x x. Metin alanı.
Burası
Artı 95 x x x x x x x x x. Metin alanı. Artı 95 x x x x x x x x x. Metin. Mesaj gönderilecek telefon numaraları.
Artı 95 x x x x x uyarı. Pil azaldı. %20 düşük güç modu. Düğme. Artı 95 x x x x x x x x x. Metin alanı.
Arkadaşlar buraya telefon numarasını yazacağız. Ben numaranın belli olmasını istemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burayı sessiz bir şekilde yazacağım.
Uyarı. Adınızı yazınız. Metin alanı.
Buraya adımızı yazıyoruz arkadaşlar.
Ekleme noktası sonda. Ö, Ç, Geç, M, Muş, M, S, A, A, N, R, R, D, D, I, I, N, N, K, L, L, I, I, B, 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 A, A, B, Van, C, B, B, A, A. Görünüş. Sistem, düğme, bir kez, adınızı, metin, mesaj, güven, onay, mesajın, ben Mardinli, artı do, geç, geç. Kaydet, düğme.
Ve kaydet diyoruz.
Temel bilgiler. Deprem, düğme. Sel, düğme. Yangın, düğme. Acil durum çantası, düğme. Acil durum çantası, düğme. Geri dön, düğme. Facebook, Instagram, düğme. Geri dön, düğme. Geri dön, düğme.
Geri dön diyoruz.
Güven, button, düğme.
Button.
Button, düğme.
Dediği yere tıklayınca arkadaşlar güvende olduğunuz bildirilir. Uygulamanın kullanımı bu kadar basit arkadaşlar. Kesinlikle bulundurmanız gereken uygulamalardan biridir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.